Çorum'da köylüler taşocağına direniyor. Çorum Karakaya köylüleri köyün içine yapılmak istenen taşocağına karşı 6 aydır devam ettirdikleri direnişe ve hukuki mücadeleye rağmen, Çelikler Holding bugün jandarma korumasında köyü işgal ederek çalışmaya başladı.
Şimdi Karakaya köyündeyiz. Burada gördüğünüz gibi arkada Çelikler Holding usulsüz ve suç işleyecek şekilde köye girmiş bulunuyor. Taş ocağını yapmak için çalışmasına başlamıştır. Valilik buraya yetkisiz ve hukuksuz bir şekilde olur verdi. Normalde Çevre Bakanlığı'nın izin vermesi gerekirken valinin oluruyla Çelikler Holding burada suç işlemektedir. Vali de yetki aşımı yaparak suç işlemiştir. Bakanlığın herhangi bir oluru yoktur. Köyümüz hukuki süreci başlatmıştır ve mahkeme kararı verilmeden, mahkeme sonucu beklenmeden fiili bir işgal söz konusudur. Köyümüze karşı Çelikler Holding işgal etmiştir. Maalesef gördüğünüz gibi bir avuç köylüye karşı devlet utanmadan, sıkılmadan jandarmayı ve güvenlik görevlilerini köylünün karşısına dikmiştir. Köylünün tek bir amacı vardır. Köyüne sahip çıkmaktır. Peki Çelikler Holding ne yapmak istiyor? Çelikler Holding haksız ve hukuksuz bir şekilde hırsızlık yapıyor. Yani ben diyor hukuku tanımam. Ben diyor devleti tanımam ve usulsüz bir şekilde işgale başlamıştır. Biz direneceğiz ve köyümüzü vermeyeceğiz. Bu mücadele yeni başlıyor. Daha başlangıç ve bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Dayanışmaya ihtiyacımız var. Hukuksuz, adaletsiz bu uygulamaya karşı dayanışmaya ihtiyacımız var. Biz köyümüze sahip çıkıyoruz. Tüm dostları dayanışmaya davet ediyoruz.
Karakaya köyü işgal altında. Çelikler Holding köyün içine yapacağı taş ocağı için jandarma kuvveti eşliğinde köye girdi. Bu taş ocağı köyde yaşam hakkı tanımayacak.
Gelsin, ayın 25'inde bir kişi gelecek buraya, 7 kişi gelecek. Ondan sonra gelsin yapsınlar ya. Devletlidirse biz karşı değiliz devletimize, halkımıza, askerimize, polisimize. Ayın 27, 25'inde bir kişi gelsin, bir kişi versin onayını, ondan sonra yasal olmayan şeyleri yapıyorlar bunlar. Bizim yasal sürecimiz devam ediyor.
Bir tane kırmadım. Benim lakabım Yeşilci Cuma'ydı. Yeşilci. İnan komutanım bak. Yeşilci Cuma ne biliyorsunuz mu? Çevreyi seven insan. Bir tane ağaç kırmadım. Ama ona talimat verilirken vur geç gövde gösterisi yap diyorlar. Ben o sistemi iyi biliyorum. Şantiye şeflerinde, genel müdürlerinde hepsiyle konuştum. Bu güç gösterisidir. Benim ezildiğim, üzüldüğüm ne biliyorsunuz mu? Karşımıza Türk askerini dikmeleri.
Çetelere hizmet etmek şeyinde kaldınız. Ben komutanıma da bir şey demiyorum. Buradaki hiçbirine bir şey demiyorum. Ben 60 yaşındayım, iki tane çocuk yetiştirdim. Bu köyün insanıyım. Toprağımı da seviyorum, vatanımı da. Çetelere karşı ölümüne mücadele edeceğiz. Siyasete kullanıyorlar.
Bu topraklar bizim.
Çelikler defol! Bu topraklar bizim. Çelikler defol! Bu topraklar bizim.
Yıkacağız mahkemeye gideceğiz. Ama bekleyeceğiz. Mahkeme kararı. O zamana kadar ne olacak? Gerisi.